Öncelikle herkese merhaba diyorum. Benim adım Yılmaz, Yılmaz Aydogdu. Son günlerde düşündüğüm ve bunu da sizle beraber paylaşmak istediğim bir konu var. Malumunuz olduğu üzere yaz aylarına giriyoruz. Gerek yurdun birçok yerinden, gerek yurt dışından birçok insan artık memleketinde bir süre kalmak için memleketine geri dönüyor. Köyüne, köy evine gidiyor, ilçe evine gidiyor, baba evine, anne evine gidiyor. Kapısını açıyor ve şenlendiriyor. Özellikle köye gidip de arabası olmayan insanlar gördüğüm kadarıyla bazı sıkıntılar yaşıyor. Özellikle de alışveriş konusunda, haftalık alışverişinden bahsediyorum. Arabaları olmadığından dolayı, taş, toplu taşıma imkanı olmadığından dolayı bir bakıma adam köyünde, evinde, ana evinde, baba evinde sıkıntı çekiyor. Diyorum ki acaba belediyemiz, Bayburt Belediyemiz her saat olmasa bile, her gün olmasa bile en aşağı haftanın bir günü köylerimize yaz ayları boyunca, tatil ayları boyunca toplu taşıma imkanı sağlayamaz mı, sağlayabilir mi, sağlayamaz mı? Haftada bir kere de olsa bu insanların, bu insanlara haftada bir defa da olsa e, sabahleyin alıp köylerinden mesela sabah saat yedi ile dokuz arası veya yedi ile on arası alıp akşam dört ile altı arası geri getirme, köyüne geri getirme imkanı sağlanamaz mı toplu taşıma araçlarıyla? Kendi kendime soruyorum. Güzel bir hizmet olur. Yurduna, sılasına, köyüne gidip orayı şenlendiren, şenlendiren insanlarımız için güzel bir imkan olur. Sonuçta herkesin arabası yok.
Arabası olmayan insanlar en azından bu şekilde ilçeye veya şehre gidebilirler. Haftalık alışverişlerini yapabilirler. Eğer sağlık sıkıntıları varsa ben ne bileyim eczaneye gidebilirler, hastaneye gidebilirler. İyi bir hizmet olur. Ve böylece daha çok insana belki teşvik eder, edebilirsiniz. Geri gelmeleri için tatillerini kendi ana yurtlarında, baba yurtlarında geçirmeleri için teşvik edebilirsiniz. Umarım bu konuyla ilgili insanlara ulaşır bu video. Bir rica olarak değerlendirirler. Ve böylece ihtiyacı olan insanların da bir ihtiyacı giderilmiş olur. Herkes sağlıcakla kalsın. Söylemek istediğim, iletmek istediğim bu kadardı.